Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet aziz müminler, İlmihal dersinde hutbenin sünnetlerindeydik. Bir kısmını dün işlemiştik. Devam ediyoruz inşallah. Hutbeye Euzu Besmele ile başlamak, gizlice Allah'a hamd etmek, şehadet getirmek ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selam etmek yine sünnettir, yapıyoruz. Cemaate vaaz ve nasihat etmek hutbenin sünnetidir. Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okumak, iki hutbe arasında biraz oturmak. İkinci hutbede de yine Allah'a hamd ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selam getirmek. Müslümanlara bağışlanma dilemek, Allah'ın yardım etmesini istemek ve afiyet ve dua etmek de yine hutbenin sünnetlerindendir. Yani hutbede yaptığımız dualar da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarıdır. İkinci hutbenin biraz daha ses bakımından sessiz söylenmesi, okunması. Yani birinci hutbede sesi yükseltmek, ikinci hutbede sesi alçaltmak. Her iki hutbeyi de fazla uzatmamak. Şimdi aziz müminler, bugün işte bu sünnete riayet etmiyoruz. Normalde namazın kısa, uzun, hutbenin kısa tutulması sünnettir. Bizde bunun tam tersi oluyor. Hutbeler uzun değil ama namaza göre bayağı uzun. Namazımız bayağı kısaldı. Her yerde bu böyle. Bir parantez daha açayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah namazında, Cuma günü özellikle sabah namazında hangi sureler okurmuş? Birinci rekatta Secde suresini, secdeyi de yaparmış. İkinci rekatta İnsan suresini. Secde suresi 3 sayfa. İnsan suresi de 1,5 sayfa. Evet, arkada kimse kalmaz.
Aç'a gidelim.
Sünnet deyince işte bazı sünnetleri de ne yazık ki yapamıyoruz. Hutbe bitince arayı açmadan hemen namaza geçmek, kâmet getirmek. Yani hutbe bittikten sonra zaten bunları uyguluyoruz aziz müminler. Hutbe esnasında konuşmak mekruhtur. Salavat getirmek mekruhtur. Zikretmek mekruhtur. Kur'an okumak mekruhtur. Hutbe esnasında. Namaz kılmak mekruhtur.
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Buyur abi.
Bu cuma hutbesinde imam dua ediyor, cemaat de amin diyor. Bu doğru mu?
Ha, dün o açıklamayı yaptık abi.
Ben yoktum hocam.
Dün yok yazılmışsınız.
<laughs> Evet. Hafta
Bir iki cümle söyleyivereyim. Bunun üzerinde çok duran hocalar var biliyorum ama yani o kadar üzerine basa basa yapmayın yapmayın demek bence yersiz. Çünkü amin demenin hiçbir mahsuru yok. El açmanın hiçbir mahsuru yok. Hutbe esnasında el açılmasının, amin denmesinin hutbeye zarar vermediği gibi Uygulamada da var yani zaten namazda da yapıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Şafilerdeki kunutu nasıl? El açılarak yapılan kunut. Değil mi? Biz vitirde kunutu ellerimiz bağlı olarak yapıyoruz ama Şafilerde kunut sabah namazında el açılarak. Dolayısıyla el açmanın, amin demenin namazda da yeri var. Dolayısıyla hutbede olmasının da hiçbir mahsuru yok. Dün bunları söylemiştik.
Hocam burada Kur'an okumak dediniz de bu fiziki olarak okumak mı yoksa kendi içinden bir şeyler okuyorsa veya selavat getiriyorsa?
İkisi de tabii.
Olur.
İkisi de. Çünkü ben bazen oluyor sohbet ederken elinde tesbih o zikrini yapıyor. Şimdi zikri yapan dil, sohbeti dinleyen akıl. Dolayısıyla zikir güme gidiyor. Yapmış zannediyor kendisini, olmaz. Burada yazdığı için söylüyorum, kendimden değil. Onun için hayır.
Selavat içimizden getirebilir miyiz?
Zikretmek, salavat getirmek, Kur'an okumak içimizden de olsa bir şeyden de olsa, kitaptan da olsa mekruhtur. Hutbe esnasında. Çünkü aziz müminler, akıl meşgulse bir şeyle diğer şeyler boşa gider. Yani ya salavat getiriyoruzdur, aklımız oradadır, ya hutbe dinliyoruz, aklımız oradadır. Aynı anda ikisi biri boşta kalır. Yani dilimizde 1000 tane salavat getirdik, zannettik ki 1000 defa salavat getirdik. Ama aklımız hutbede. O salavatlar kalben getirilmiş salavatlar değil. O dilimizin ucuyla. Onun için bunlar mekruhtur. Konuşana sus demek mekruhtur. Konuşmak mekruhtur. Göz işaretiyle işaret yapmak mekruh değildir. Yani yanımızda birisi konuşuyor, baktık. Göz böyle biraz kaşımızı çatıverdik ki sus anlamında. Bunlarda bir mahsur yok ama dile getirmek mekruhtur aziz müminler. Cuma kılınan yerde cemaatle öğle namazını kılmak mekruhtur. Yani cumayı kılamayanlar var ya da hastalar var, yolcular var. Biz cumayı kıldık, geldiler onlar, mekruhtur. Diyor ki başka yerde kılabilir. Öğle namazını hasta olan kimsenin ya da hapiste, yani cumaya gidemeyen bir kimsenin öğle namazını cuma namazından sonra kılması müstehaptır. Cuma namazından önce kılarsa mekruhtur. Yani evde hasta, cumaya gidemiyor bir erkek. Öğle ezanı okundu, evde hemen öğle namazını kılması mekruhtur. Ne yapacak? Cuma namazının kılınmasını bekleyecek. Yani bir yarım saat sonra kılacak. Evet aziz müminler. Bir kimse cuma namazına geldi, iki rekat kılınmış oturuyorlar. Artık selam verecekler. Hemen gelir imama uyar, oturur, Ettehiyyatı okur, bekler. İmam sağa sola selam verdikten sonra kalkar, kendi başına iki rekat kılar. Bu kişi cumaya yetişmiş sayılır. Bu da son cümlemiz olsun. Allah ibadetlerimizi, dualarımızı, iyiliğimizi, hayrımızı, hasenatımızı kabul eylesin. Eksiğimizi, kusurumuzu da affeylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.